Ee, burada dolaşan bir tane eleman var işte. Niye geliyor da hatırlamıyorum. Bizden önce dolaşan. Öyle dolaşıyor yani. Niye geldiğini bilmiyorum. Hayır gelme. Evet geliyormuş. Lan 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 lan. Ne oluyor lan? Aa. No. Aa. Çubur modelleriyle bayağı uğraştım ama olmuyor. Ne vurdu bana? Ha doğru, bunların hayaletleri vardı pardon. Tamam kanka, İzmir'e gelmiyor olabilir. Ne yapabilirim? Neyse. Tamam boş değil. Gintama'nın dördüncü bölüm için şöyle bir şey düşünüyorum. Birazcık daha farklı devam edelim diyorum. Geliyor mu? Bir şey. Ona. Şey. Doraemon'un şarkısını bak, o sahne gerçekten iyiydi. Tam olurdu biliyor musun? Doraemon'un şarkısını tamam bilsen şimdi söylerim. Lan lan lan. Niye koşamıyorum? Oyunun gerçekten atmosferi ilginç ama ya. İlginç bir havası var hani. Hani çok aşırı korkunç olduğunu söyleyemem ama. Kapı niye çalışmıyor? Aga kapı çalışmıyor. Lan oğlum ben nasıl ters döndüm? Ya Onna kotta ina, tekiratta ina, yanna yume konna yume ippai yaro kedo. Minna minna minna. Ulan yine puzzle kısmı geldi ya. Sol tamam oldu. Ulan <sighs> yine aynı yer, harika. Şimdi bizim bunlar zaten minik şeyler başlarda gözüken. Heh işte ilk yaratık buydu işte bizim önümüze çıkan. Ya bayağı sinir bozucu, duvardan falan geçiyor. Bundan sonra örümcek falan. Duvardan geçenler ayrı bir sinir bozucu zaten. Ha bu şey vardı işte. Abi on üçüncü yüzyılda öyle okullar var mıydı bu arada ya? Bir dakika, üçüncü bu saçma değil mi abi ya? Hani on dördüncü yüzyıldan on üç niye okudum ya? Of. Tuhaf. Aa, bu arada hayalet waifu materyal, onu söylemem lazım. Diyeceğim de zaten hayalet. Neyse. İçinden bir şey çıkıyordu ya. Minik sürprizler böyle. Lan. Aa yine ses tuhaflaştı. Aa kapı açılıyormuş böyle. Bunu bilmiyordum. Abi detayı görüyorsun ya. Burada şeyi izleyen var mı Tokyo Revengers'ı? Ben hiç izlemedim daha. Lan vurma. Abi Demon Slayer'ı izlemeye çalıştım. Lan. Umarım ölmem. Neyse Demon Slayer'ı ben izlemeye çalıştım abi. Abi animasyon çok güzel. Hani gerçekten çok güzel ama sarmadı abi. Gerçekten sarmıyor yani. Yani üzücü olan kısım da o. Ama genel olarak şey oluyor yani. Seri üretim oluyor. Aynı art style'ı yüklüyorsun. Yükle baba gönder yani, bu kadar oluyor. Isekai animelerin abi yüzde doksan aynı oluyor şimdi. Mesela şey vardı bir tane. Hataraku Maou-sama var. Belki biliyorsunuzdur. Ee, Devil's a Part-Timer'dı galiba İngilizcesi. Hataraku Maou-sama mesela Isekai animesiydi. Ama Isekai'nin tam tersi hani. Bu sefer şey geliyordu işte. Demon Lord geri geliyor. Duvar niye yok burada? Ha, Secret var. Isekai animesinin tam tersiydi o. Mesela oradaki konsepti güzel işlemişler abi. Isekai animeleri şey gibi abi biraz ya. Bizim Türk dizileri gibi hani. Hani bir, bir şey popüler oldu mu? Hepsini yapıştır baba. Hani.
Mafya yok. Doktor mu var? Tamam, dört tane doktor özüsü yap falan. Ha bu arada bahsettiğim arcade buydu, onu da söyleyeyim. Hani gerçekten yakala içini çek beni abi. Hani izlerken dalıyorsun, gidiyorsun ama hikaye olmuyor ya. Genel olarak şu boncuklu moncuklu... Aa, hangi yaratık geliyor? Dur bakayım. Niye bu geliyor? Başka gelecek yaratık yok muydu? Kuklacı eleman bu arada galiba burada geliyordu. Şeye benziyor bu alan ya. Legend of Zelda'nın hangisindeydi? Majora's Mask'teydi galiba. Majora's Mask'teki bir tane yer vardı. Oraya benziyor bayağı ya. Buranın şeyi de ona benziyordu zaten. Yaratı. Ha aynen bak. Bu. Bu eleman. Hatta aynısı değil mi ya? Bilmiyorum, şey izleyen var mı burada? Bu şey oynayan, pardon, izleyen değil. Legend of Zelda, Majora's Mask. Orada bir tane eleman vardı kuklacı ya. Çok ona benziyor. Zaten büyük ihtimal ona referanstır ama. Buna bakınca mı gelmiyor? Ha, Weeping Angel dalgası gibi bir şey bu herhalde. Aynen öyleymiş. Arkama bakarak mısın o zaman? Bir dakika, şu an arkamda canlanmasın o zaman. Hani? Lan? Ay yine fazla geldi ya. Uf. Jojo Part dördün bir tane live action'ı vardı. Ben onu bayağı çok fazla izlemedim. Ama uzaktan baktığım kadarıyla çok, çok da iyi değil abi, olmamış yani. Yani bir baseline yarattı bence Gintama live action'da. Hani cast kusursuz değildi mesela. Oradaki Takasugi bende çok güzel bir seçim değildi. Hani Gintoki'nin yanında adam çok kısa kalıyor. Hani bir yedi santim farktan çok hani otuz santim farka benziyordu. Hani casting kusursuz değil ama Gintama'nın live action'ı fena değildi bence. İzlemeye başladım, ben biraz sıkılmıştım Part beşin başlarında. Bir ara vermiştim. Sonra devam ettim. Kaplumbağa geldikten sonra bayağı sarmıştı direkt. Bir iki, e, bir iki günde bitirmiştim direkt. Aa, kedi. Hani Araki abi kesin vampiri. O kesin bir kere hani. O sorgulanacak bir şey bile değil. Nasıl bir dalga lan bu? Harika. Yeniden. İlginç kısım var. Bu kısımda hangi yaratık geliyor? Aa. <laughs> Wall of Flesh galiba. O ses oyundan mı geliyor yoksa başka bir yerden mi geliyor? beş nokta bir korkutucu bir şey. Bir dakika. Oğlum korktum lan. Arkadan bir tane kadın sesi geliyor. Yukarıdan geliyor sandım. Arake'nin fashionu için de olabilir ama. Fashion ne oğlum ya of. Gintama'da fashion diye aklımda kalmış. Bir şey gelecek mi? Evet geliyormuş. Hayır hayır hayır. Hı, doğru. Bir dakika, baştan bahsetmeyecek değil mi? Ölmeydim de iyiydi ya. Nereden başlayacak benim? Lan dört yüzden başlattı. Harika. Evet, bu turuncu değil bu arada, kırmızı. <laughs> Ama neyse. Griffith'i kim seslendiriyordu? Bir dakika ya, ben tanıyordum Griffith'i seslendireni.
doksan ya da dur. Verit var. Ha tamam, Takuri Takuri. Tamam bu eleman bir dakika. Ferido Bahatür var ya mesela. Bilmiyorum Over, Over no Seraph'i izlediniz mi? Over no Seraph'ta onu yapıyor. Ee, Ferid Baturi. Onun dışında şeyde de var adam. Final Fantasy'de şey yapıyor. Adı neydi ya? Ya Cloud yapıyor mesela. Bu elemanı bayağı seviyorum ya. Bu şarkı güzel. Ama bu şarkının da şöyle bir şeyi var ya benim için. Çok aşırı popüler olunca her yerde görünce insan sıkıyor ya. Yani genetik olarak desek. Çocuk on beş yaşında, e, ben bir yetmiş sekizim. Adam bir doksan beş falan. Hani inanamadım hani bir yaş küçük olduğuna. Öyle bazılarının sesi de çok farklı olarak şey oluyor ya. Çok ince oluyor bazen de. O da bayağı ilginç geliyor mesela bana. Ha bu arada Gintama'nın dördüncü bölümünde Sakamoto sensin. Sakamoto oğlum yaptığın karakter nasıl unutuyorsun onu? Kahverengi kafalı vardı ya sürekli gülen hani. Hatırladın? O, o farklı kaya. O farklı. Biz ke- kendimiz yapıyoruz. O farklı. Kendi kendine konuşmak da tuhaf bir his yapmış ha. Hani mantıken ses kaydı alırken de kendi kendine konuşuyorsun ama yani böylesi daha farklı. Aa yeniden okey. Aa doğru. Bu kısmı yapmıştık. Aa bu kısım doğru. Yeniden. Ege hani en güzel kısmına gelmişsin ha. Evet. Ha? Harika öldüm. O duvara girmiyormuşuz. Onu öğrendim. Öyle Ege öldüm yani. Ee, ölene kadar demiştin. Ya telif çok da problem değil. Ben alışkınım ona. Neyse tamam, beş tane daha. Hadi. Tamam son bir deneme daha. Son denemeden sonra kapatacağım. Duvar. İskeletlerin olayı ne bu arada ya? Buraya kadar gelen birisinin olduğunu mu varsaymak için? Yoksa direkt öylesin ama. Çünkü hani şu ilk notları yazan elemanın olduğunu varsaysak ilk notları yazan eleman güzel değil miydi lan? Öyle bir şey de ölüyordu zaten. Bak ben Skyrim'i yine oynuyorum ama hala ya. Ben Skyrim'e kısımlar aşırı sinir bozucu ya. Şu dönemeçli olanlar hem takılıyorsun geçerken. Onun dışında stamina'ya falan dikkat etmek gerekiyor. Yaratık ondan sonra uçuyor, sokuyor seni falan. Sinir bozucu. Benim bir tane arkadaş var işte Bloodborne oynayan. Çocuğun Bloodborne'da bir save'de üç bin saati mi ne vardı? Harbi manyak bir şeydi hani o konuda. Büyük ihtimal geliyor. Çok teftiş etmek istemiyorum ama. Ha okey. Şimdi Clash Royale sürekli şey oluyor ya hani bir ara şey oluyor. Sönüyor. Sonra herkes yeniden oynamaya başlıyor ya. Ha işte bizim sınıfta da oldu. Herkes Clash Royale'e başladı yeniden. Şimdi geçenlerde onu yükledim. Nice. Hayalet abla bize konuşmasını yaptı gitti. Soldan gidilmiyor değil mi?
Harika. Sol bacağıma sürekli her sabah kalktığında bir kramp giriyor.